Güven şu anda çok mutlu. Kulüp de kendisinden çok mutlu ve uzun vadeli düşünüyorlar tabii ki bu projeyi. Hani performansı düştü diyoruz. Ben bugün bakıyorum gene maçın adamı seçilmiş. SofaScore'a göre ilk 11'e seçilmiş aynı şekilde. Şu anda dönme gibi bir durumu yok. Orada takımında mutlu.
Milliyet Skorer TV'ye hoş geldiniz sevgili izleyenler. Bugün sizler için çok güzel bir röportajım olacak. Futbolcu temsilcisi Ömer Uzun'la birlikteyiz. Hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Keyifle izliyoruz programlarınızı.
Çok teşekkür ederim. Ben de keyifle sizin transferlerinizi <laughs> takip ediyorum. <laughs> Ve sizden bilgi almaya çalışıyorum. Sürekli bir her transfer dönemi bizim iletişimimiz oluyor.
Evet, elimizden geldiğince eğer söyleyebileceğimiz bir şeyler varsa söylüyoruz.
Evet, evet. O kısım çok önemli tabii bir de.
Evet.
Peki, şimdi şöyle başlamak istiyorum ben. Siz neler yapıyorsunuz bir futbolcu temsilcisi olarak? İşte futbolcuyu böyle izleyip siz kendi bünyenize alıp ondan sonrası nasıl oluyor? Ya da böyle mi devam ediyor o süreç? Nasıl oluyor? Bize bir anlatır mısınız?
Aslında bu çok uzun bir süreç baktığınızda.
Hı hı.
Yani günümüzde baktığınızda aslında Türkiye'de de yurt dışında da her taraf menajer hani bakıyorsunuz.
Evet.
Aslında hani bizim dönemimizden itibaren biz bir sınava, FIFA sınavına girdik.
Hı hı.
Orada kazandık. Sonradan bu sınav kalktı şu anda. Ama bu göründüğü gibi, dışarıdan göründüğü gibi bir basit bir olay değil hakikaten. Yani oyuncuyu izliyorsunuz, scouting'ini yapıyorsunuz, sonra kendi bünyenize katmaya çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Sonrasında bütün 360 derece oyuncuyla ilgileniyorsunuz. Kulüp ilişkileri burada çok önemli. Güvenilirliğiniz önemli kulüpler nezdinde.
Hı hı.
Yurt dışı bağlantılarınız önemli. Dolayısıyla 360 derece bir servis veriyorsunuz ve 24 saat aslında futbolcuyla, ailesiyle yaşıyorsunuz ve onun geleceğe dönük kariyerini şekillendirmeye çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Aslında çok zor bir iş.
Evet.
Dışarıdan göründüğü gibi değil yani.
Yani mesela şimdi onun böyle yabancı dil eğitimi, ondan sonra işte ne yediği ne içtiği falan böyle o tarz şeylerle de ilgileniyor musunuz?
Yani o tarz şeylerle de evet çok ilgileniyoruz.
Hı hı.
Bakıldığında biz aslında her türlü işte giyinmesinden tutun, beslenmesinden tutun, yani destek vermeye çalışıyoruz.
Oo. Hı hı.
Ama tabii bazı oyuncular, oyuncunun da bunu istemesi gerek.
Hı hı.
Bazı oyuncular hani daha çok ilgi gösteriyor, destek oluyoruz.
Hı hı.
Bazıları ise yani oyuncu da bitiyor her şey aslına bakarsanız.
Hı hı. Bazısı da kendi.
Ama biz elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz. Futbol dışı servislerde de.
Hı hı. Tabii evet. Zaten bence en önemli noktalardan birisi de o.
Evet.
Artık kimse hani mesela sadece ne kadar iyi top oynadığına bakma, biraz da karakterine de yavaş yavaş bakılmaya başlandı.
Yani hem karakter önemli hem artık yetenekli olmak yetmiyor.
Hı hı hı.
Özellikle yani futbolcunun zaten dikkat edeceği şeyler belli. Hani baktığınızda yemesine iyi dinlenecek, yemesine dikkat edecek, iyi dinlenecek, iyi antrenman yapacak.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla yani 3-4 şeyi bir araya getirirse, yani <clears throat> günümüz özellikle futbolunda bunlar olmazsa olmazlar. Yetenek yetmiyor sadece. Artı futbol dışı işte kendini geliştirmesi, dil dediniz, yurt dışı için mutlaka gerekli aynı şekilde.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Genel olarak maç izlemesi, yani kendi pozisyonundaki, mevkideki, Avrupa'daki belki iyi oyuncuları seyretmesi, bunlar da hepsi tabii bir şeyler katıyor oyuncuya ileride başarılı olması için.
Hı hı. Evet. Evet, ya onların da işi kolay değil, sizin de değil. Şimdi sizin bünyenizdeki futbolculardan biraz bahsedelim. Özellikle Berke Özer çok konuşuldu bu sene.
Evet.
Şimdi Eyüpspor'a zaten siz verdiniz Berke'yi ama.
Evet, bir takım prosedürler var.
Ha. Hı hı hı.
Zaten transfer açılacak. Ondan sonra ama Eyüpspor'la imzalanacak yani. Onu söyleyebilecek.
İmzalanacak.
Evet, Eyüpspor.
Şimdi ama son zamanlarda çıkan da ve konuşulan bir şey var.
Evet.
Oynama şartıyla başka bir takıma kiralanacağı.
Valla Eyüpspor özellikle başkana da burada Murat Özkaya'ya teşekkür etmek istiyorum.
Hı hı.
Hakikaten yazın da aslında bir isteği olmuştu. Ciddi bir proje sundular önümüze.
Hı hı.
Ondan sonra Berke'yle de konuştu etti. Kendisi bizzat bu süreci yürüttü. Ve şimdiden hani takıma katılmasını istedi. Evet, Berke'nin oynaması için bir takım alternatifler şimdi bakıyoruz. Eyüpspor da çok iyi gidiyor aynı şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Ama bize sunduğu vizyon bize çok etkiledi açıkçası. Dolayısıyla böyle şey yaptık. Şu anda takımla ilgili evet görüşüyoruz. Daha netleşmediği için bir şey söyleyemeyeceğim.
Eyvah.
<laughs> Ama sonrasında yani kısa bir zamanda herhalde belli olacaktır diye düşünüyorum.
<laughs> 12 Ocak böyle.
Başkan da kendisi görüşüyor bir takım takımlarla aynı şekilde.
<chuckles> Hı hı. Hı hı.
Çünkü bunu bir bütün olarak ele alıyor. Sadece bu sene için değil, gelecek seneyi de düşünüyor aynı şekilde.
Tabii.
Önümüzdeki günlerde belli olacaktır.
Peki. Tabii onu öğrenemeyeceğim hangi takım olduğunu. Türkiye'den mi onu sorayım bari.
Türkiye'de, evet Türkiye'den zaten.
Tamam, en azından Türkiye'den olduğunu öğrenmiş oldum.
Türkiye'den. Evet, evet.
Peki, hayırlısı olsun. O da çok bence iyi bir kaleci olacak çünkü yani daha da geliştirecek.
Evet, Berke zaten çok genç yaşta aslında amili oldu aynı şekilde.
Hı hı. Evet.
Baktığınızda belki yaşına göre oynadığı maç sayısı belki Avrupa'da yani ilk 5 ya da ilk 10'a girebilir maç sayısı anlamında.
Hı hı.
Westerlo'da birinci kaleci olarak oynadı.
Hı hı.
Fenerbahçe'de 19 tane maç oynadı. Ama bizde Türkiye'de de bir şey var biliyorsunuz. Hemen böyle acayip eleştiriyoruz.
Evet.
Kaleci yaşı için daha işin başında ama çok da tecrübesi var.
Hı hı.
Çok iyi yerlere gelecek. Gene A milli takıma yükselecektir diye düşünüyorum.
Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. Tabii işte dediğiniz gibi Türkiye'de biraz erken eleştiri, sabır olmadığından dolayı bu oyuncuları kaybetmemek önemli.
Evet. Evet maalesef. Ve evet maalesef.
Evet, o yüzden güzel bir adım atmışsınız belki için. Peki sevgili Güven, Güven Yalçın, ben giderken çok üzülmüştüm açıkçası.
Evet.
Yani gitmesini istememiştim. Ya bir şekilde kendini bulacağını düşündüğüm oyunculardan bir tanesiydi. Şu anda nedir durumu Genoa'da?
Şu anda Cenova'da, Genova bir proje dahilinde aldı.
Hı hı.
Aslında Genova'nın sahibi de olduğu 777 yatırım grubu var.
Hı hı.
Miami merkezli aynı şekilde.
Hı hı.
Bu grup aynı zamanda Genova gibi Hertha Berlin, Standard Liège gibi başka bir kulüp daha vardı. Genova, işte Standard Liège, Hertha Berlin, Sevilla'nın da içinde bulunduğu bir konsorsiyum aslında.
Hı hı. Hı hı.
Çok ciddi bir proje ve çok ciddi bir yatırım yapıyorlar Genova'ya da. Genova'yı İtalya'nın önemli takımlarından biri haline getirmek istiyorlar.
Hı hı.
Güveni de o yüzden istediler. Alman bir CEO var, Alman hoca vardı aynı şekilde.
Hı hı.
Ve Güven de şu anda çok mutlu, takım da çok mutlu ondan aynı şekilde. Hoca değişikliği oldu.
Hı hı.
Ondan sonra yeni bir hocası var şimdi, İtalyan hocası var aynı şekilde. Ama Güven çok mutlu ve kariyerin en fit dönemini yaşıyor aynı şekilde. Şu anda hani takım da bırakmayı düşünüyor, düşünmüyor.
Hı hı.
Güven de şu an için hani Türkiye'den de bir takım takımlar falan çıktı. Onlar bilemiyorum nereden çıktı. <laughs> Aynı şekilde ama şu anda mutlu yani.
Aa. Hı. Öyle teklif geldi mi Güven'e?
Yok hayır, ben de gazetelerde okuyorum açıkçası.
Ha, anladım.
Yani Güven'e tabii ki soranlar oluyor. Hem Avrupa'dan hem Türkiye'den çok fazla kişi oluyor.
Hı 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 hı.
Ama çok fazla da yani doğru olmayan haber ortaya çıkıyor. Güven şu anda çok mutlu.
Hı hı.
Kulüp de kendisinden çok mutlu ve uzun vadeli düşünüyorlar tabii ki bu projeyi.
Anladım. Çok sevindim onun da adına. Şimdi Salih Uçan.
Evet.
Evet. Ya bu çok mühim bir konu <laughs> şu anda Salih Uçan konusu.
Evet.
Şimdi Salih sezona çok formda başladı.
Evet.
Tamam şu anda birazcık ufak tefek mutlaka formsuzluklar olacaktır yani. Sonuçta herkesten sürekli aynı şeyi sürdürmesini bekleyemeyiz performansını. Ben çok yetenekli bir futbolcu olduğunu düşünüyorum Salih'in. Yetenek de kaybolmayacak bir şey. İşte dediğim gibi hani ara sıra formsuzluk mutlaka olabilir.
Evet.
Şimdi o çok formda olduğu dönem, biz burada gerçekten çok eleştirdik Salih Uçan'ın neden A milli takıma çağrılmadığını.
Evet.
Ve hatta bu soru hocaya da soruldu, Stefan Kuntz'a. Futbol kamuoyu da çok eleştirdi. Ya siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Valla bir konuda ben çok üzüldüm açıkçası.
Evet.
Çünkü bakıldığında yani sadece benim söylememle değil, istatistikler de onu söylüyor.
Evet.
Bakıldığınızda hem hücum aksiyonlarında hem savunma aksiyonlarında Türkiye'deki ilk üç oyuncudan biriydi yani yabancılar dahil.
Evet.
O zaman anlayamadık. Salih de aslında anlayamadı. Çok da üzüldü. Duygusal bir çocuk çünkü. Yani kendisinin mutlaka çağrılacağını düşünüyordu. Biz de çok üzüldük. Ama Salih önümüzdeki dönem çağrılacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Onun dışında da Salih'e yani anlamadığım biçimde yani herkes böyle bir doğru olmayan bir algı var aslına bakarsanız. Hani performansı düştü diyoruz. Ben bugün bakıyorum gene maçın adamı seçilmiş.
Hı hı. Hı hı.
SofaScore'a göre ilk 11'e seçilmiş aynı şekilde.
Hı hı.
Yani dönüyorum ben de anlayamıyorum. Hatta hafta sonu televizyonları izledim, yorumcuları izledim. Hakikaten ben başka maç izlediğimi düşünüyorum yani.
Hı hı.
Maçları izliyorlar mı onu da inanın bilmiyorum. Çünkü yani istatistiki olarak hem savunma hem hücum istatistiklerinde çok iyi durumda ama böyle bir algı yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani onun neden olduğunu bilmiyorum. Herhalde çok daha iyi şeyler bize izlettiği için öyle bir beklenti oluyor. Ama baktığınız zaman aslında Şenol Hoca da çok memnun.
Mutlaka.
Hep maçtan sonra, maçtan önce konuşuyor baktığınızda.
Hı hı.
En ufak bir tane pas hatası yapıyor. Saatlerce mesela inanamadım. Yani televizyonlarda olsun, <clears throat> gazetelerde olsun inanılmaz aleyhte yorumlar yapılıyor.
Hı hı.
Ben buna çok üzülüyorum. Salih de üzülüyor ama ortada bir gerçek var. Yani rakamlar yalan söylemez sonuç itibariyle.
Hı hı.
Ben Salih'in çok iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ve performansını da iyi görüyorum.
Hı hı.
Kamuoyunun aksine şu anda da.
Evet. Ya ben de öyle. Belki milli takıma hani siz de bahsettiniz yani insan hani bekliyor milli takıma çağrılmayı. Belki çağrılmayınca biraz böyle bir kendini kötü hissetmiş olabilir ama yani
Ama Salih çok profesyonel bir oyuncu. Çok fazla şey yaşadı.
aynen öyle.
Bakıldığında bugün bir Türk oyuncusunun belki oynamadığı kulüplerde oynadı. Yani baktığında Roma Serie A'da aynı şekilde oynadı.
Tabii.
İsviçre Ligi'nde aynı şekilde oynadı.
Hı hı.
Fenerbahçe'de oynadı. Beşiktaş'ta aynı şekilde.
Hı hı.
Başakşehir baktığında gene iyi kulüplerimizden Alanyaspor'da oynadı.
Hı hı.
Çok fazla tecrübesi var. Artık bu tür şeylerde hani morali bozulur vesaire şeklinde değil.
Hı hı.
Bu onu daha çok kamçılıyor ve daha çok orta.
Hı hı hı. Tam aksine. Hı hı.
Ama yani ben öyle yorumlar görüyorum ki mesela kendini geliştirmiyor diyorlar. Aslında Salih'in her şeyle ilgili çok profesyonellerle çalışıyor. Kendi diyetisyeni var, kendi <laughs> fizyoterapisti. İnsanlar yani bilmeden böyle yorumları nasıl koruyorlar?
Hı hı.
Ama dediğim gibi hani Berke'de de olduğu gibi Salih'te de biz özellikle Türk oyuncuları çok fazla eleştiriyoruz, aşırı eleştiriyoruz.
Evet.
Hani bir bilgi sahibi olmadan eleştiriyoruz.
Hı hı.
Aynı şekilde yabancı oyuncular olmuyor mesela. Yani Salih'in olsaydı mesela şu anda Kasımpaşa performansı aslında asistle kapattı. Hani çok kötü <laughs> denilen maçta. Ve ben kendim bugün gördüm SofaScore'da işte haftanın 11'ine seçilmiş.
Hı hı.
Yani sonuçta <laughs> bunları biz yapmıyoruz. Veriler yapıyor aynı şekilde.
Yani. Hı hı.
Benim tam yarama <laughs> bastınız.
Aynen, şu an Salih'le ilgili.
<laughs> Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Yok, Allah'tan biz eleştirmiyoruz Salih'i yani şu anda. <laughs> Biz yok.
Yok, o konuyla ilgili tabii ki yani yapıcı eleştiriler her zaman şeyiz ama biraz o konuda hakikaten haksızlık yapıldığını düşünüyorum.
Yok. Ya, tabii tabii. Ya öyle bir durum. Hı hı. Evet, yok çok haklısınız. Zaten mesela bazen takım başarısız olduğu zaman, yani bir takımın kötü gittiği zaman o zaman hemen Türk oyunculara saldırılmaya başlanıyor. Ya aslında çok yakın zamanda da örneğini gördük yani.
Evet.
Şimdi Altay'dan bahsediyoruz. Ya Altay aslında bence gerçekten kötü bir kaleci değil. Yani mesela hani
Yani ben mesela maçtaydım, ben aynı şekilde hem Beşiktaş hem Fenerbahçe maçındaydım.
hı hı, hı hı.
Yani tribünden yuhladılar yani Ağla'yı, inanamadım yani.
Ya evet yani kendi oyuncunu buluyorsun bir de ya. Kendi tribününden kendi oyuncun.
Yani maç sonrası hani bir takım eleştiriler tabii ki olabilir ama maç oynanırken ben bunu anlayamıyorum yani.
Evet. Kesinlikle.
Açıkçası Türkiye'de, ama Türkiye'de genelde özellikle Türk oyunculara yapılıyor bu maalesef yani bakıldığında.
Aynen öyle. Evet. Peki Salih ile ilgili o zaman şunu sorayım. Şimdi Haziran'da sözleşmesi sona erecek Beşiktaş'ta. Kulüple herhangi bir görüşmeniz oldu mu? Ya da kulübün...
Aslında şöyle, Haziran ayında sözleşmesi sona ermiyor. Yani bir opsiyonu vardı.
Hı hı hı.
Salih'le beraber, yönetimle beraber geçen Ceyhun Kazancı ile birlikte, Sayın Ceyhun Kazancı ile birlikte Başakşehir'e bir kiralama kararı almıştık. Yani daha fazla o dönem çünkü çok fazla bir orta saha kalabalığı vardı.
Hı hı hı. Evet, evet.
Bir karışık bir durum vardı yani. O özellikle orta sahayla takım planlamasıyla alakalı.
Hı hı.
Ve Başakşehir'e hep beraber gitmesine karar verdik. O zaman da Ceyhun Kazancı ve yönetim başkan da aynı şekilde biz Salih'e çok güveniyoruz. Gelecek sene de bizim ana oyuncularımızdan biri olacak diye o opsiyonunu aslında kullandılar. Ve Salih'in 2023'te bitmiyor aslında.
Hı hı.
2024 yılında bitiyor. Bir yıl 2+1'di bizim sözleşmemiz.
Hı hı.
Yani 2023 yılında bitmiyor. 2024 yılına kadar şu anda Beşiktaş'ın oyuncusu. Onu söyleyebilirim.
Tamam, o zaman daha var, seneye konuşuruz.
Evet.
<laughs> Daha varmış, tamam. Peki. Şimdi Elneny'yi soracağım size.
Evet.
Ben daha önce de hatta sizinle yani ama belki de iki sezonda aradım yani, hatırlamıyorum. Elneny.
Evet, olabilir. Evet, hatırlıyorum.
<laughs> Evet.
<laughs>
Her sene Elneny'yi <laughs> Türkiye'ye getirmek istediğimiz için. Şimdi tabii Beşiktaş'ta konuşuluyor hani Elneny tekrar döner mi eder mi? Yani ben çok ihtimal vermedim ama tabii sizden duymak lazım.
Evet. Elneny'yi Abdullah Avcı döneminde gene biz ekip olarak getirmiştik. Aynı şekilde Premier Lig'le ve menajerleriyle çok uzun zamandır çalışıyoruz aynı şekilde.
Hı hı.
Ben de bir yerlerde okudum ama şu anda dönme gibi bir durumu yok. Orada takımında mutlu bildiğim kadarıyla. Yani Türkiye ile ilgili bir planı yok diyeyim en azından.
Hmm.
Onu bu şekilde cevaplayabilirim. Ama Premier Lig'le ilgili tabii biz gene çalışıyoruz.
Elleri defterini kapatalım.
Başka oyuncularla ilgili de çalışıyoruz. Genel olarak orada iyi bağlantılarımız var.
Hı hı. Hı hı.
İşte Trezeguet transferi olmuştu gene aynı şekilde. Aynı menajerlik şirketiyle Trabzonspor'a.
Hı hı. Hı hı.
Bunları söyleyebilirim.
Peki biz Elneny defterini kapatalım o zaman. Burada bir hayal kırıklığıyla. <laughs> Şimdi Ravil Tagir'i soracağım.
Evet.
Ya çok da selam söyleyeyim buradan. <laughs> Röportaj yapmıştım.
Evet, siz de en son siz de yapmıştı röportajını.
Evet, evet. Yani çok da çok iyi bir böyle altın kalpli bir çocuğa benziyor yani.
Evet, aynen.
Forma da giyiyor sürekli. Onun durumu nedir onu da öğreneyim sizden.
Evet. Valla Ravil Belçika'ya gitti, Westerlo kulübüne.
Hı hı.
Daha önce konuşuyorduk zaten. Oraya çok çabuk intibak oldu. Şu anda 15 tane maça çıktı. Şu anda ana oyunculardan biri ve çok iyi gidiyor.
Hı hı.
Her sene, her maçta performansının üstüne katıyor.
Hı hı.
İyi gidiyor. 2 senelik bir kiralık anlaşması var Westerlo ile. Başakşehir'in oyuncusu.
Sonra Başakşehir'e dönecek.
Başakşehir'in oyuncusu.
Hı hı. Hı hı.
Durum ondan ibaret ama gayet, gayet iyi gidiyor. Biz de çok mutluyuz. O da çok mutlu.
Hı hı.
Bakalım ileriki dönemde neler olacak.
Evet, belki de daha iyi şeyler de çıkar önüne. Yani oradan sonra hani orada kalabilir.
Evet, mantalite olarak çok Avrupa'yı bir oyuncu.
Hı hı.
Zaten hani düşünce yapısı, antrenmanları. Çünkü antrenmanlar özellikle Westerlo takımının <laughs> antrenmanları çok meşhur.
Öyle.
Yaklaşık 3 sene, 3 saat, 4 saat sürüyor.
Hı.
Bakıldığında yaklaşık ortalama 12,5 kilometre antrenmanlarda koşu mesafeleri var oyuncuların ortalama. Ravil çok, çok çabuk adapte oldu aynı şekilde.
Hı hı. Hı hı.
İyi gidiyor. Takım da ondan, hocası da memnun. Ben burada Hasan Çetinkaya'ya da çok teşekkür ederim. Onun çok büyük girişimleri oldu hakikaten Westerlo'da.
Hı hı.
İyi gidiyor şimdilik her şey.
Westerlo'da bizim var değil mi bayağı Türk oyuncumuz? Ben yanlış mı hatırlıyorum?
Westerlo'da işte Halil vardı ama galiba transfer haberleri okudum.
O da Eyüp Spor'a.
Muhammed Gümüşkaya bayağı aynı şekilde.
Hmm. Onlar tabii arkadaşlık ediyorlardı birbirlerine orada.
Sinan Bolat var. O Belçikalı ama Belçika'da uzun zaman, evet, Kont Belçika kontenjanı.
Aa evet, evet o. Hı hı. Evet. Peki şimdi yine sizin portföyünüzde olan Levent Mercan ve Görkem Sağlam. Ya sizin hep genç oyuncu şeyiniz var.
Evet.
Ne güzel aslında bize <laughs> sürekli genç oyunculardan bahsediyor.
Evet. Evet, evet ama tam da Türkiye Ligi en yaşlı lig biliyorsunuz bakıldığında. O yüzden çok zorlanıyoruz bu konuda.
Evet.
Ama vazgeçmiyoruz, <laughs> devam ediyoruz aynı şekilde elimizden geldiğince. Çünkü hakikaten genç oyuncular için çok zor bir lig bakıldığında.
Ya evet. Ya bir şey söyleyeceğim.
Çünkü çok fazla değişiklik oluyor, hoca değişikliği oluyor.
Evet.
Bakıldığında kulüplerin birçoğu sahiplik sistemi yok bakıldığında.
Hı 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 hı.
Yani hepsi dernek statüsünde yönetiliyor. Dolayısıyla çok çabuk değişiklikler oluyor.
Evet.
Günübirlik planlar oluyor. Uzun vadeli planlar olmadığı için genç oyuncuların hakikaten işi çok zor.
Hı hı.
Hani fırsat bulduklarında değerlendirmeleri gerek.
Ha, biz de kızıyoruz niye gidiyorlar diye. Tabii yani şey en son kim giderken ben Emirhan.
Evet.
Ben çok kızım. <laughs> Yani üzüldüm yani ya işte hani kal. Ben kulüp sebebiyle.
Aslında Türkiye'de var bakıldığında hakikaten Türkiye'de çok çok yetenekli oyuncular var. Ama mevcut futbol çevresinden dolayı diyeyim.
Evet.
Maalesef yani 18-19 yaşlarında bunların %80'i %90'ı geriye doğru gidiyor. Ve birçoğu da kaybediyor.
Kaybediyoruz yani.
İşte geçenlerde konuşuyorduk. U20 milli takımı var. Dünya şampiyonası oynamıştı. Hani merak ediyorum o takımdan şu anda oyuncular nerede? Bakıyorsunuz tam aksi işte Fransa'da vesairede A milli takımda oynuyor birçok oyuncu. O gün oynayan oyuncuların birçoğu.
Ben bunu çok merak ettim, araştıracağım.
Evet.
Evet, Levent Mercan'la Görkem Sağlam.
Evet, Levent Mercan Schalke'den gelen bir oyuncu. Bu sene ikinci senesi. Geçen sene kiralık olarak oynuyordu Karagümrük'te.
Hı hı.
Baktığınızda artık orta saha oyuncusu ama birçok mevkide oynayabilir. Daha doğrusu Pirlo'nun da gelmesiyle ve özellikle ben Süleyman Başkan'a da buradan çok teşekkür ederim. O da çok hakikaten arkasında durdu.
Hı hı.
Özellikle Levent'in. Ve şu anda sol bek pozisyonunda başladı. İlk defa oynuyor kariyerinde aslında sol bek.
Hı hı.
Gayet de başarılı maçlar çıkartıyor. Ben Levent'in de ileriki dönemde adından söz ettireceğini söyleyebilirim.
Hı hı. Peki, şimdi Gökhan Gül var. Gençler Birliği forması giyiyor.
Evet.
O da savunma oyuncusu ama golleri de atıyor yani.
Savunma oyuncusu ama şu anda evet bakıldığında gol kralı 9-10 golde galiba PTT liginde bakıldığında Gökhan'ın 6 golü var.
<laughs> Bir forvet gibi. Hı.
Hem stoper hem ön libero mevkinde oynuyor. Alman genç yaş kategorilerinde ve Alman milli takımlarında oynadı.
Hı hı.
O da çok kaliteli bir oyuncu. O da yani şu anda kulübüyle kontratı devam ediyor. Sezon sonunda bitecek.
Hı hı.
Onunla ilgili de çok fazla teklifler alıyoruz hem Süper Lig'den. Ama sonuçta kontratlı oyuncu ve Gençler Birliği'ne yani sezon sonuna kadar şu anda öyle gözüküyor.
Hmm.
Gençler Birliği'nin bu yarışında destek oluyor. Elinden geldiğince formasını ıslatacak yani.
Vermeyiz diyorsunuz yani.
Efendim?
Vermeyiz şu an diyorsunuz yani.
Yani şu anki durum öyle ama futbolda tabii bilmiyorsunuz. Bir takım şeyler değişir.
Evet.
Kulübün politikası da aynı şekilde çok iyi bir teklif olur.
Hı hı.
Her tarafın şartları yani hem kulübün hem oyuncunun.
Hı hı.
Futbolda bu değişken yani. Tabii ki bunları söylüyorsunuz ama bunları her şeyde %100 planlayamıyorsunuz açıkçası.
Biliyorum biliyorum. Telefonlardan biliyorum özellikle. <laughs> Bugün olmuyor, yarın oluyor mesela.
Evet.
<laughs> Peki. Şimdi çok başka bir soru soracağım ben size. Şimdi diyelim ki siz Ronaldo'nun menajerisiniz.
Evet.
Ya bu böylesi bir kariyer yani. Nereler nereler görmüş bir Ronaldo.
El Nasır'a gitmesine izin verir miydiniz?
Valla buna iki pencereden cevap vermek istiyorum aslında. Bir futbol sever olarak gitmesini istemezdim açıkçası. Daha üst bir yerde bırakmasını isterdim.
Hı hı.
Ama işin profesyonel tarafına baktığınızda, bir menajer ve oyuncu tarafına baktığınızda çok ciddi bir proje, ciddi bir rakam alıyor.
Tabii. <laughs>
Bakıldığınızda senelik 200-250 milyon euro civarı bir rakam var.
Evet.
Bazı imaj hakları var vesaire var.
Hı hı.
Tabii onları da profesyonel olarak da bunu değerlendirmek gerek. O doğru kararı verdiğini düşünüyorum o anlamda. Ama futbol sever olarak o pencereden baktığımda da daha üst düzey bir ligde, belki kendi takımında. Yani bu tabii duygusal tarafı işin yani.
Evet, evet.
Öyle cevap verebilirim bu soruya da.
Aynen. Ben herhalde ama işte yani
Belki Sporting Lisbon'da,
mesela bir şey söyleyeceğim. Ronaldo'nun
belki Real Madrid'de aynı şekilde.
şey, biz hep senelerdir konuşuyoruz ya, Ronaldo acaba <laughs> Türkiye'ye gelir mi bir gün diye. <laughs> Böyle bir şey görme ihtimalimiz olur mu acaba?
Valla çok sanmıyorum, şu anda galiba öbür tarafta da bir kontratı var ama Ronaldo kendine iyi bakan bir futbolcu, örnek bir futbolcu, gençlere örnek bir futbolcu.
Hmm. İleride ki 40'ında falan gelir belki.
Sonuçta belki olabilir.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Neden olmasın?
Aynen öyle. Ya şu an mesela biz burada konuşurken bile Ronaldo dünyanın parasını kazanıyor, değil mi?
Evet, aynen öyle.
Evet. <laughs> Peki. <laughs> O zaman ne diyelim yani tabii. O kazansın da biz mi kazanalım? Peki. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok keyifli oldu.
Ben teşekkür ederim.
Artık zaten transfer dönemi de başladı, başlayacak diyelim.
Evet.
Sizden haberler bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, iyi programlar.
Çok sağ olun.
Sağ olun, teşekkürler.
Teşekkürler. Sevgili izleyenler, röportajımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.